Bu hafta yine çok ilginç bir konuyla karşınızdayız. Gerek Cumhuriyet Meydanı, gerekse de Düven önünde bulunan ulu çınarları bilmeyenimiz yoktur. Peki bu çınarların çok ilginç hikayelerini duyunca eminim çok şaşıracaksınız. Çınar ağacı denilince hemen heybetli görüntüsüyle asırlık yaşı gelir ilk olarak akla. Ağaç, Türklerde tükenmeyen bereketin, doğurganlığın, yeniden doğuşun, birliğin, tekliğin, sığınılanın simgesi olmuş, kutsal sayılmıştır daima. Bazen ağaç kovuğunda hayat bulur Türk mitolojileri. Çoğu defada hayat ağacı olarak gösterir kendini. Gökyüzünde demir kazık olarak bilinen, kutup yıldızına kadar yerden yükselen hayat ağacı, gök ile yer arasında bir destektir adeta. Bir çivi gibi mıhlar gök ile yeri birbirine. Dünyanın çivisinin ya da kazığının çıkması sözü buradan gelir. Türklerde mukaddes ağaç kayın ağacı olmuştur Orta Asya'da, daha doğru bir ifadeyle Türkistan coğrafyasında. Osmanlı'nın sembolü çınar ağacıdır. Türkiye Cumhuriyeti'nin ise akasya olmuştur hep. Şimdilerde yol kenarlarında pek kalmasa da. Kayseri Meydanı'ndaki çınar ağacının hikayesi ise çok daha farklıdır. Bu çekimi yaptığımız bahar başlangıcında şu an pek yaprakları olmasa da yazın yapraklanarak heybetli görünüşüne kavuşur. Bu ululaşmış haliyle gölgesiyle insanlara, iri yaprakları ile de cıvıldaşan kuşlara korunaklı bir mekan görevi görür. Bir dönem belediye tarafından üzerine bir bilgilendirme levhası asılır ve levhada çınarın yaşı üç yüz elli yıl olarak belirtilir. Oysa gerçek hiç öyle değildir. Çok farklıdır. Dönem bin dokuz yüz altmışlı yıllar. Yani yirmi yedi Mayıs ihtilalinin olduğu dönem. Her ihtilal kendini toplum nezdinde meşrulaştırabilmek için sosyal alanlara kendi ideolojileri doğrultusunda dokunuşlar yapar. Bunlar bazen anıtsal yapılar ve heykeller, bazen de meydan ve cadde isimlerinde değişiklikler, bazen de dikilen sembol ağaçlarla kendini gösterir. Kayseri Cumhuriyet Meydanı'ndaki çınar ağacı da bin dokuz yüz altmış darbesinden hemen sonra Kayseri Valiliğine atanan Sedat Tolga tarafından anıt ağaç olarak diktirilir. Törenle dikilen bu çınara Cumhuriyet adı verilir.
Aynı uygulama eş zamanlı olarak Düvenönü Meydanı içinde gerçekleştirilir. Bir çınar ağacı da oraya dikilir. Düvenönü Meydanı'na dikilen çınar ağacına da devrim adı verilir. O dönem biri Kurşunlu Parkı önüne, diğeri de Hunat Hamamı önüne olmak üzere iki çınar daha dikilmiştir. Ancak onlar günümüze yetişememişler, yok olmuşlardır. Tıpkı dikilen çınarların diplerine gömülen, günün mana ve önemini anlatan, katılımcıların isimlerinin de yazılı bulunduğu şişelerin yok olduğu gibi. Günümüzde her iki meydanda bulunan bu iki ulu çınar iki bin yirmi üç yılında Tabiat Varlıklarını Koruma Genel Müdürlüğü tarafından anıt ağaç olarak tescillenmişlerdir. Artık Kayseri Meydanı'ndaki çınar ağacının adının Cumhuriyet, Düvenönü Meydanı'ndaki çınar ağacının da devrim olduğunu bilerek yanlarından geçerken dikildikleri o dönemin yorumunu yapmak da size kalmıştır.
Şimdi tüm bu bilgiler ışığında gerek Cumhuriyet Meydanı'ndaki gerekse de Düvenönü Meydanı'ndaki anıt çınar ağaçlarının hikayesini ve ismini artık çok daha iyi biliyorsunuz.